Efendim Selim.
Hocam müsait misiniz? Bir acil durum var da.
Ne oldu Selim? Önemli bir şey mi var? Anladım, tamam.
Ne oldu ben de anlamadım. Daha önce hiç olmadı ki. Elim ayağım boşaldı Erol. Tutamadım tepsiyi. Tümörden diyorsun yani. Anladım. Daha sonra konuşalım mı? Tamam. Bay bay.
Sen ben geldim diye mi kapattın telefonu?
Yo. Bir arkadaşım yeni öğrenmiş de geçmiş olsun diye aradı. Ne aldın?
Tuvalet kağıdı, kağıt havlu, ıvır zıvır işte.
İyi etmişsin. Zeynep'ten haberin var mı? Daha gelmedi de.
Bir arkadaşıma yardım edeceğim dedi. Biraz gecikecekmiş galiba.
Kimmiş o arkadaş?
Ama vallahi bilmiyorum, zaten Tülin yüzünden doğru dürüst dinleyemedim de.
Tülin ne alaka?
Sorma.
<laughs> Sordum bile. Anlat hemen.
Ee, bir şey söylemediniz hiç Cem Bey.
Bence gayet iyi gidiyorsunuz.
Gerçekten yani beni çok sevindirdiniz.
Ben başından beri emindim zaten. Sizin gibi bir kadının elini attığı her işte başarılı olacağını biliyordum.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Size bir şey söyleyebilir miyim? Ama aramızda kalacak.
Tabii tabii. Yani bana güvenebilirsiniz. Buyurun.
Bence siz bu işi şimdiden kaptınız.
Şaka mı? Gerçekten.
Sizden bir şey rica edeceğim.
Ha, tabii buyurun.
İş kesinleştiğinde birlikte bir yemek daha yiyelim.
Tabii.
Olur.
Kutlamak için ve yine baş başa. Yalnız bu sefer yemekte iş konuşmak yok. İş dışında her şeyden konuşabiliriz.
Anlaştık.
Ay kadın bir de kahve içelim demez mi? Ben havalara bakıyorum, kadın kahve diyor.
E sen ne dedin?
Ya ne diyeceğim? Başka zaman içeriz dedim. Bir bahane uydurdum, kaçtım. Tövbe tövbe.
O da olacak oturup Cihan'ı çekiştirseydiniz.
Ha durum neredeyse oraya doğru gidiyor yani. Tövbe tövbe. Ay vallahi bazen şeytan diyor ki hani topla ıvırını zıvırını dön Gölyazı'ya.
Daha neler? Duymayacağım bir daha bak.
Nerede?
Yukarıda hocam, çatıda. Sesi duyunca bahçeye girip baktım, yukarıdaydı.
Sen girerken görmedin mi?
Yok hocam, kimseyi görmedim. Sonra aşağı bir şey düştü, gittim baktım telefonu fırlatmış. Hala orada.
Nereden çıkılıyor çatıya?
Gelin hocam, ben götüreyim sizi.
Oho! Vay vay vay. Cihan Hoca oley! Cihan Hoca oley! Cihan Hoca oley!
Lan oğlum akıllanmayacaksın mı sen? Ha?
Akıllanmayacağım.
Ne o? Atlamayacak mısın yoksa? Ama hiç sanmıyorum. Sen o kadar salak değilsin. Sen zeki bir çocuksun değil mi? Ha?
Ne biçim adamsın sen ya? Senin beni ikna etmen gerekmiyor mu?
Ve sen bunları duymak istemiyorsun ki.
Aa. O zaman söyler misin Kerem Sayer ne duymak istiyor?
Kerem Sayer ona acıyalım istiyor. Annem beni sevmiyor, babam beni sevmiyor, kimse beni düşünmüyor. Her istediğin yapılıyor. Paraysa para, arabaysa çifter çifter. İstediğin yere gidiyorsun. Ama yok. Sen bir yol tutturmuşsun böyle. Zengin ailenin mutsuz çocuğu. Vay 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 vay.
Vallahi çok biliyorsun.
Neden attın telefonu?
Ne?
Güvenliklerin alacağını biliyordun değil mi? Duyacağını. Duyup da birilerini buraya çağıracağını biliyordun. Yalan mı?
Yalan. Peki sen beni Amerika'ya yollayacaklarını biliyor musun?
Biliyorum. Geç bunları, boş ver. Kurban rolünde kadrolu oyuncu olmuşsun sen. Acıların çocuğu.
Biraz Shakespearean olmadı mı hoca? Sen benim ne çektiğimi nereden bileceksin?
Çok güzel şarkı o. Ahmet Kaya'dan. Sizler benim ne çektiğimi nereden bileceksiniz? Hayatında bir kere olsun dürüst ol. Burada kalacak, sana söz veriyorum. Hiç kimseye de hiçbir şey söylemeyeceğim. Bana gerçekten ne hissettiğini söyle.
Tamam. Söyleyeyim. Ama bunu benden bir daha duyamazsın. Haberin olsun. Hatırlatırsan da inkar ederim ona göre.
Tamam, kabul. Peki.
Hani benim hayatım çok güzel ya. Altımda arabalar, para desen sıkıntı değil. Ben çok yalnızım. Onu ne yapacağız Cihan Hoca?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.